Arkadaşlar üç numara kanalına hoş geldiniz. Bugün üç numara kanalından bir tek ben varım. Bir önceki videomuzu eğer izlediyseniz e, anlatmıştık. Furkan, Ahmet ve ben ayrı yerlerde oturduğumuz için beraber video çekemiyoruz. Biz de kanal boş durmasın diye böyle parça parça çekelim dedik. E, bugün bizimle eğer Sınır Kısa filmini izlediyseniz Sınır Kısa Filmi ekibinden arkadaşlarımız var. Kamera arkamızda Gizay Çetin, sanat yönetmenimiz. Yarışmacılarımızdan bir tanesi Abdurrahman Aksoy, Emirhan Günay, bir de Melih Sezer var. O ekstradan geldi. Bugün eğlenceli bir yarışma yapacağız. Ee, yarışmanın sonunda ceza olacak. Cezayı şu an henüz kararlaştırmadık. Yarışmamızın konusu e, Gizay arkadaşımız bize e, sorular soracak. Biz de bu sorulara doğru veya yanlış diye cevaplar vereceğiz. Sorular daha çok genel kültür tarzı değil mi?
Evet.
O tip sorular olacak. Videomuzun sonuna kadar izlemeyi sakın unutmayın. Videomuzun sonunda V R gözlük çekilişi yapacağız. Herkes katılsın. O zaman yarışmaya başlayalım.
Merhaba arkadaşlar, ben Melih Sezer.
Merhaba arkadaşlar, ben de Abdurrahman Aksoy. Bugün size bir oyun oynayacağız. <laughs>
<laughs> Evet, hazırsanız Gizay soruyu oku, ben de başlatıyorum. Soru bitince süreniz başlıyor.
Yugoslavya Devleti bin dokuz yüz doksan iki yılında dağılmıştır.
Yanlış bence.
Bence de.
Yanlış diyoruz.
Yanlış.
Hazırsanız ikinci soruyu.
Filistin'in başkenti Gazze'dir.
Doğru bence. Doğru doğru.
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 Hayır, bilemediniz. Cristiano Ronaldo Manchester United'da futbola başlamıştır.
Doğru.
Doğru.
Hayır, yanlış yanlış yanlış.
Cevabınız?
Yanlış.
Son kararınız mı?
Evet.
Evet.
Evet, bildiniz.
Sporting Lisbon'la başlamıştır.
Aynen.
Yürü be Ronaldo.
İkinci soru, e, dördüncü soruya geçelim mi?
Geçelim geçelim.
Geçelim.
Hemen geçelim.
Hadi Gizay başla.
Alyuvar hücrelerinin ömrü yüz yirmi gündür.
Sayısalı sen söyle bakayım.
Doğru.
Doğru mu? Emin misin?
Doğru.
Sikerim.
Doğru.
Doğru.
Evet, bildiniz.
Aferin.
Ya bunu nasıl biliyorsun lan sen?
Aferin lan. Aferin lan.
<laughs>
Aferin. Burayı da çek. <laughs>
Hadi beşe geçelim.
Suudi Arabistan'ın başkenti Mekke'dir.
Yanlış. Yanlış eminim. Yanlış.
Yanlış.
Geçen bulmacı çözdüm.
Evet, bildiniz. Doğru cevap Riyad.
Yeah.
Evet.
Kanka sen ne zaman cevap vereceksin?
Verdim ben az önce.
<laughs> Evet, altıncı soruya geçiyoruz.
Danişmentliler Anadolu'nun ilk beyliğidir.
Yanlış.
Hayır, bilemediniz. Doğru.
Kaç T M'cisin sen be abicim?
Ne bileyim ben, danışment, Karasoğulları, Kahramanoğulları bir şeyler var.
Çaka Beyli değil miydi be?
Hadi yeni soru.
Ahmet, Rafadan Tayfa'nın bir karakteridir.
Doğru bence, sence?
Yanlış.
Yanlış dedim, yanlış.
Evet, bildiniz. Maradona orta saha oyuncusudur.
Maradona.
Forvet arkası. Yanlış.
Son kararınız mı?
Yanlış.
Hayır. Maradona forvet olması lazım.
Yanlış da yanlış.
Do yanlış yanlış.
Yanlış.
Bilemediniz. Doğru.
Zaten kanka on bir saniye oldu.
Ne oyuncusu?
Orta saha oyuncusu.
Orta saha.
Napoli'de forvet arkası oynuyordu.
Ortası olmuyor mu? Futbolda üç kavram var. Defans, orta saha, forvet.
Evet, e, Melih ile Apo yarıştı. dört doğru dört yanlış yaptılar. Sıra Emirhan'la bizde. Eğer berabere kalırsak bonustan iki tane daha sorumuz var. Onlarla devam edeceğiz. Şimdi ben Emirhan'ı yanıma alayım.
Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan Günay.
Emirhan sınırda sniper'cı.
Emirhan e, Lüleburgaz Lisesi'ne gidiyor. İyi bir arkadaşımız.
Evet Gizay başla. Sen süre tut kanka.
Fare kokulu kedi maması vardır.
Ne?
Fare kokulu kedi maması vardır.
Doğru bence.
Bence yanlış. Ne diyelim? Hadi çabuk. Kaç saniye kaldı? Yanlış.
Evet, yoktur.
Ha.
Bu soruyla bir sıfır önde, evet.
Peynirli poğaçada süt vardır.
Yoktur.
Vardır vardır oğlum, peynir sütü. <laughs> Var var doğru.
Doğru bildiniz.
Ya soruya bak.
<laughs>
Soru dört. Bayburt'un plakası altmış dokuzdur.
Yanlış.
Doğru.
Yanlış.
Yanlış.
Bilemediniz. Doğru.
Doğru mu? Oğlum
Bayburt sonradan eklendi.
Doğru oğlum be.
Ben bir Trabzon olarak ben de bilmiyorum.
Oğlum Bayburt B ne alakası
Sonradan
Tamam arkadaşlar,
var?
eklendi.
sonradan il oldukları için,
altmış yediden sonra Zonguldak.
Aynen sonradan, evet, Bayburt sonradan il olduğu için
sonradan il oldukları için sonra eklenmişler.
Soru beş. Erkek deniz atı hamile kalır.
Evet, doğru.
Evet doğru.
Doğru bildiniz.
Ölüm ölüm değiliz. <laughs>
böylelikle yarışma süremiz.
Abi bu ne ya?
dört dört bir. Hepsini yanlış bilmeleri lazım.
Evet. Yaklaşma.
Alaaddin'in sihirli lambasını Edison bulmuştur.
Yanlış. Bir dakika Edison. Süre sayıyorsunuz mu? Çabuk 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 çabuk.
Doğru.
Doğru.
Bilemediniz, yanlış.
Öncelikle Edison lambayı bulmuştu. Alaaddin sihirli lambasını bulmamıştı.
Kanka Edison dedi ama.
Edis Hun sandım ben.
Edison mu ne öyle bir şey dedi.
Edison.
Evet.
Şey, Edison değil işte.
<laughs> Edison dedim zaten. Adam duyuyor, siz nasıl duymuyorsunuz?
Evet, biz de Edison'u anladık, o Edison anladı.
Şu Edison'u bilmiyorum kanka ben.
Ha. Soru yedi.
Evet, kaçıncı soruya geçiyoruz?
yedi.
Biz dört tane mi bildik?
İki tane bilemediniz.
İki tane bilemediniz. Altı soruda dört doğru iki yanlışınız var beyler.
Oğlum bir tane daha bilmemiz lazım yoksa uzatmalara kalıyoruz.
Evet.
Zigon bir ağaç türüdür.
Zigon sehpa.
Doğru.
Doğru mu? Doğru.
Bilemediniz, yanlış. Zigon iç içe anlama gelir.
Son soru Emirhan.
Soruyorum hazırsanız. YouTube on dört Şubat iki bin beşte kurulmuştur.
Yanlış. Yanlış.
Cevabı yok oğlum sorunun.
Yanlış oğlum, ben ufakken
Ay doğru. Doğru ama. iki bin beş mi onu bilmiyorum ama on dört Şubat oldu doğru.
iki bin beş değil kesin.
on dört Şubat iki bin beş.
Çok saçma bir soru koymuş.
Ciddi misin? on dört Şubat iki bin beş.
Uzatmaya gitti.
Evet, dört doğru dört yanlış da uzatmalara kaldık.
dörtte dört oldu.
Emirhan ya sen Zigon'u ben yanlış diyecektim.
Ya kardeş ben iki bin on beş anladım o yüzden.
Evet, hazır mısınız?
Sorular ne oğlum? Var mı soru?
Bir dakika.
Aa, çok gerildim.
Hazırım.
Siz hazır mısınız?
Hazırız.
Tamam o zaman başla.
Dayımın yeğeninin annesinin babası dayımın amcasıdır.
Cebi hareket yap.
Doğru.
Doğru.
Yanlış, babasıdır.
Kafanı
The Box Tom Hanks'ın bir filmi değildir.
Bir daha söyle.
The Box Tom Hanks'ın bir filmi değildir.
Yanlış. Yanlış diyelim. Yanlış.
Doğru doğru.
Yanlış yanlış.
Değil değil.
Ya.
Doğru be. Doğru. Doğru.
Evet doğru.
Aferin. Ben diyorum sana doğru diye.
Lan azıcık Apo'yu dinle. Emirhan, ikisini bilmez. Evet arkadaşlar, bize e, özel çay getirttim kendime. Karadeniz'in çılgın sularından, <laughs> dağlarından yetişmiş.
Ofça.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Uzayda ağlarsanız gözyaşlarınızı yüzünüze yapışıp kalır.
Yanlış, uçar.
Emin misiniz?
Evet.
Bilemediniz.
Nasıl lan, niye yapışsın? Evet sen sor bakayım.
Hazır mısın?
Değilim. Ama sen sor. <laughs>
Eğer bir toprak solucanını ortadan ikiye keserseniz iki parçada kendini tamamlar.
İki parça yani şey mi?
İki parçası da kendini tamamlar.
Doğru bence.
Doğru.
Doğru.
Bilemediniz, yanlış.
Hayır! Nasıl lan? <laughs>
Solucanın vücudu...
Rejenerasyon geçirmiyor oğlum solucan.
Hayır. Kesildiği zaman vücudunu tamamlama özelliği doğru.
Benim sayemde yani.
Ancak her iki tarafında değil, sadece bir tarafını tamamlayabiliyor.
Aldım benim solucanı.
Oğlum sen solucanları görmüyor musun köyde? Arkadaşlar maalesef kaybettik. Ya sen kaybettin, niye gülüyorsun oğlum? <laughs> Üzüle üzüle kazanan arkadaşlarımız Melih ile Apo'yu çağırmak istiyorum.
Check it out bro.
Evet arkadaşlar, maalesef bugün kaybettik. Şimdi Apo ile Melih bize cezaları verecek.
Söylüyorum Apo. Lüleburgaz buz pistinde on beş dakika tişörtsüz kayma cezası vermeyi uygun bulduk arkadaşlar.
Aynen.
Arkadaşlar şu anda Emirhan'la buz pistindeyiz. İçerideki abiler bizim üstsüz kaymamıza izin vermedi.
Ne kay ya?
Biz de o yüzden para vermişken biraz kayalım dedik Emirhan'la. Şimdi biz kayarken Melih'le Gizay burada. Yeni ceza düşünecekler. Biz de kayacağız öyle.
Emirhan gülümse. Yan yana takılın, yan yana. Şşş. Yan yana takılın.
Oğlum çok insan var be.
Hadi hadi şımarma.
Oğlum ya.
Alacağız çok kötü. Buz pistine kaysak daha iyiydi.
Oğlum ya ben istemiyorum. Ya oğlum ya.
Emre hadi ya.
Bu yasak değil.
Çıkardı ama.
Ya oğlum ya.
Ya hadi çıkar be.
Hadi hadi.
Çıkar hadi.
Tamam çıkarsam ya vallahi çıkaracağım.
Hayır aynı anda kanka, ben bir anda şey yapamam.
Aynı anda. üç, iki,
Bir. <laughs> At dalgaları at.
Lan böyle duralım. Oğlum senin vücudun iyi bana bak.
Hadi yürü.
Oğlum nesi?
Hadi hadi çık hadi.
<laughs>
Gülmeyin lan. Gel.
Lan deli mi var burada?
Bağırma lan. Kanka.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Oğlum bütün herkes niye çarşıda? Ha?
Oğlum çok değil mi?
Kanka ben üşüdüm de rezil oldum şu an bayağı. Bütün, bütün memleket ifşa oldu.
<laughs> Cico.
Kanka çok kalabalık.
Bir çay çarşıya çıkmış hemen be. Oh <laughs> ilerisi daha kalabalık hakikaten.
Evet. Ben de şu anda kendimi tanımak istemiyorum.
Evet arkadaşlar, böyle oyunlar oynamayın. Yusuf gidiyor, Yusuf gidiyor. Yakaladı. <laughs> Evet, orada bir izdiham yaşanıyor.
Dondum amına koyayım.
Bravo.
Okul hayatımın son günüydü.
Ha? Evet arkadaşlar, bu saçma cezayı da yerine getirip şu an kendimi efsane rezil olmuş hissediyorum. Evet arkadaşlar, videonun başında dediğimiz gibi e, V R Box çekilişi yapacaktık. Şu an e, gözlük elimde. İsterseniz önce bir inceleyelim içini. Kutusu biraz ezildi çantamla gelirken. E, öncelikle içinde bir tane powerbank var. Çok bir şey değil, iki bin altı yüz. Telefonunuzu bir kere şarj eder. Çok bir işe yaramaz ama olsun. E, bir tane kulaklık koymuşlar yanında. Böyle. Samsung kulaklıklarından. Gözüküyor mu? Gözlüğümüz de burada. Daha biz açılışını yapmadık. Evde duruyordu hala. Önce kumandayı göstereyim. Böyle bir kumanda koymuşlar. Gözüküyor mu yazılar? Ee, Android ve iOS için oradan seçim yapabiliyorsunuz. Ee, V R gözlüğümüz de bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim nasıl kullanıldığını. Telefonunuzu bunun içine böyle oturtturuyorsunuz. Bunun içine takıyorsunuz. Bakın buradan e, kamerayı da açıp izleyebiliyorsunuz.
Evet, böyle kullanılıyor. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler, videonun alt tarafına en üstte bir tane link koyacağım. V R gözlük çekiliş linki diye. Oraya gireceksiniz. Kanala abone olmak ve e, video paylaşmak var. Kanala abone olmak beş puan, video paylaşmak da beş puan. E, onlar sizi abone olmaya ve videoyu paylaştırmaya yönlendirecekler. Eğer aboneyseniz yeniden yine de o e, linke tıklamanız gerekiyor. Yoksa sistem sizi tanımaz. Çekilişin detaylı bilgileri daha sonradan e, Instagram hikayemde paylaşacağım. Şu altıma hemen koyuyorum. Oradan e, bakıp takip edebilirsiniz. Arkadaşlar bu tarz çekiliş videolarının devam etmesini istiyorsanız e, videoyu beğenmeyi unutmayın. Biliyorsunuz biz bu işe yeni başladık. E, eğer desteklerinizi esirgemeyip beğenip abone olursanız ileride daha güzel, daha büyük hediyelerle inşallah sizlerle olacağız. Hepinize iyi günler diliyorum. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.